Öğretmenler doğan güneşe benzer. Etrafını aydınlatarak karanlıklara meydan okur. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
İyi ki varsın öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız öğretmenim.
Canım öğretmenim, seni seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenler günü kutlu olsun. İyi ki varsın.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum.
3. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Siz dünyada eşi olmayan en güzel çiçeksiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Beni geleceğe hazırlayan canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni seviyorum. Sizi çok seviyorum öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, Benim adım öğretmen, her demdeyim, her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim.